İyi akşamlar Büyük Beşiktaş taraftarı. Karagümrük maçının ilk yarısı sıfır sıfır berabere bitti. E, maçta hiçbir şey yok. Onur sahada yok. Muleka sahada yok. dokuz kişi oynuyoruz. Yeni transferlerden hiçbiri sahada yok. Geçen seneki oyuncularla oynuyoruz. Bir heyecan yok. Futbolcular Beşiktaş gibi oynamıyor. Tamam ilk maç, e, ligin ilk maçı ama Beşiktaş gibi oynaması lazım futbolcularımızın. Dediğim gibi kesinlikle ikinci yarıya e, Muleka ve Onursuz başlaması lazım. Sahada yoklar. E, Rebic ile Cenk Tosun'u alması lazım Şenol Hoca'nın. İnşallah e, düzeliriz ve ikinci yarı maçı çeviririz. Tamam ilk maç olduğu için kötü futbol olabilir ama yani dediğim gibi bir tane tehlikeli hatamız ve bir tane şutumuz yok. Ve kötü olan taraf yönetim ne yaptı bilmiyorum. Yani zaten transferleri geç yaptı. Bir tane yeni oyuncumuz ilk on birde başlamadı. İnşallah dediğim gibi Rebic ve Cenk Tosun girerse ikinci yarı inşallah maçı çeviririz. İyi akşamlar.